Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mirror komutunu işleyeceğiz. Mirror aynalama komutudur. Yani istediğimiz bir objenin ayna görüntüsünü alabiliriz. Mirror komutu hemen Modify sekmesinde bulunuyor. Mirror komutunun üzerine gelip bir süre beklediğimizde nasıl çalıştığını gösteriyor. Örneğin bu çizimin üst tarafı varken bir, iki, üç nolu kısımlar. Bunu hepsini birden seçip iki ve üç ekseninde mirror komutunu kullanarak, yani aynalama yaparak bu şeklin tamamını elde ediyor. Şimdi her zamanki gibi rectangle çizelim bir tane. Bir tane dörtgen. Bu dörtgeni seçtikten sonra Modify sekmesinden mirror komutunun üzerine gelip bir defa tıklıyoruz. Şu anda bizden aynalama yapacağımız ilk noktayı istiyor. Örneğin biz bu dörtgeni bu eksenine göre aynalama yapalım. İlk noktasına tıklıyoruz hemen üst tarafta. Daha sonra bizden şu anda ikinci noktayı istiyor. Biz bu eksen üzerinden aynalama yapacağımız için ilk nokta buysa ikinci nokta da bu eksen üstünde olmalı. Ya ortası ya da son noktası olabilir, hiç fark etmez. Son noktaya veya ortaya tıkladığımızda şimdi bir soru soruyor. Erase Source Objects diyor. Bu da şu anlama geliyor. Sen aynalama yapıyorsun. Peki bu aynalama yaptığın kaynak objeyi sileyim mi silmeyeyim mi diyor. Eğer ki biz yes dersek görmüş olduğunuz gibi buradaki objeyi direkt buraya mirrorladı. Yani buradakini silmiş oldu bir nevi. C T R L Z diyelim, geri alalım. Sonra dörtgeni seçtikten sonra mirror komutuna girelim. Aynı şekilde aynı noktalara tıklayalım ve bu sefer no diyelim. No dediğimizde de görüyorsunuz ki kaynak objeyi silmiyor. Bunu burada bırakıyor ve buna ek olarak bir tane kopya örnek oluşturuyor. Bu da kaynak objenin aynalanmış şekli. Yani bu dörtgeni bu ekseninde aynalamış olduk. Bunu aslında daha temiz bir şekilde şöyle görebiliriz. Şimdi burada hemen şuraya basitçe bir line parçalarından oluşan bir çizim yapalım şöyle. Şimdi bu üç çizgiyi birden seçtik. Daha sonra mirror komutuna girdik ve öncelikle bu eksende, yani dikey eksende, y ekseninde aynalamak istiyoruz diyelim. İlk noktaya tıkladık. Daha sonra bakın daha bir yere tıklamadan şu anda diyor ki sen bu eksende ikinci bir noktaya tıklarsan mirrorlanmış, yani aynalanmış görüntün bu sağ taraftaki olacak diyor. Örneğin bu sefer bu çizginin ortasına tıklayalım. Tıkladık ve buna no dedik. Şu anda sol tarafta bulunan üç parçalık bir çizimi sağ tarafa, yani bu eksende aynalamış olduk. Peki ben bunu aynı şekilde mirror komutuna girdim. Bu sefer de yatay, yani x ekseninde aynalamak istiyorum. X ekseninde hemen şu noktaya tıkladım. Daha sonra gidip son noktaya veya ortaya, hiç fark etmez. Tıkladım. No dedim. Bu sefer de bakın bunu bu şekilde buraya aynalamış oldu. Bunu silelim. Şimdi diyelim ki şu iki çizimi birden aynalamak istiyoruz. İkisini birden seçtik. Daha sonra mirror komutuna yukarıdan girebileceğimiz gibi klavyemizden M ve I tuşlarına bastık. Daha sonra space'e bastık. Yatayda aynalama yapacağımız için X ekseninde, yani şu çizgi üzerinde Bir noktaya ve daha sonra diğer noktaya tıklıyoruz. No diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu çizimleri bu eksen etrafında aynalamış olduk ve bunların kopya görüntüsünü elde etmiş olduk. Örnek olması açısından birkaç tane çizim yapmıştım basit. Onları hemen size göstereyim. Şimdi örneğin biz bu çizimleri, şuradaki sol taraftaki çizimin ayna görüntüsünü karşı tarafta görmek istiyoruz diyelim. Bunu seçtik. M ve i'ye bastık. Space'e bastık. Daha sonra bu eksende aynalama yapsın. Yani karşı tarafta ayna görüntüsü olsun istiyoruz. Şuraya bir defa tıklıyoruz. Şu anda F sekiz açık olduğundan, yani orto modu açık olduğundan düz bir şekilde çizim yapıyor. Ben bu F sekizi kapattığımda bakın şu şekilde istediğim eksende, istediğim yerde aynalama yapabilirim. Örneğin burada tıklasam şu şekilde bir aynalama yapmış olurum. Fakat ben bunu istemiyorum. Bunun aynısının tam karşı tarafında olmasını istiyorum. M ve i'ye bastım. İlk nokta burası olsun. Tıkladım. Şu anda F sekiz kapalı. F sekize basıyorum klavyemden. Şu anda açık olduğundan tam ayna görüntüsünü karşı tarafa verecektir. Burada herhangi bir yere tıklıyorum. No diyorum. Bu şekilde bunu almış olduk. Daha sonra bu ikisini seçip Space'e basıyorum. Mirror komutuna girdim. Bir öncekinde mirror komutunu kullandığım için Space'e bastım. Daha sonra bunu da X ekseni etrafında aynalamak istiyorum. Onun için burada şu noktayı tuttum. Daha sonra gittim şu noktaya tıkladım. No dedim. Şöyle bir görüntü elde etmiş oldum bakın. Tek bir parça varken dört parçalık bir çizim oldu. Ve aynı şekilde örneğin şöyle bir makine parçamız var diyelim. Bu, tabii bu çok basit de yeri geldiğinde daha zor örnekler de karşımıza çıkacaktır. Öncelikle buradaki circle yani çemberi dıştaki sekizgenin tam ortasından karşı tarafa aynalayacağız. Daha sonra bu sefer de yatay bir şekilde tam ortasından aşağıya doğru aynalama işlemi yapacağız. Öncelikle circle'ı seçtik. Daha sonra M ve i'ye bastık. Mirror komutuna girip Space'e bastık. Sonrasında dıştaki sekizgenin şu kenarının ortasına tıkladım. Sonrasında en alttaki kenarın ortasına tıkladım. No dedim. Aynalama işlemi yaptım. Şu anda iki parça circle var. Sonra bu circle'ları seçip aynı şekilde M ve i'ye bastım. Sonra Space'e bastım. Bu sefer de yatayda olmasını istediğim için şu kenarın ortasına tıklıyorum ve daha sonra diğer kenarın ortasına tıklıyorum. No diyorum. Bakın burada da bir adet circle vardı. Şu anda dört adet circle olmuş oldu. Makine parça çizimlerinde bu tarz komutlar işinizi kolaylaştıracaktır. Bunları kullanmanız işinizi hızlandıracaktır. Evet arkadaşlar, bugün mirror komutunu görmüş olduk. Mirror komutu işlerimizi çok kolaylaştıran bir komuttur. Bunu çok sık kullanmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.